Şimdi memura kimse kız vermiyor. Bir memur açtır. Eskiden memurun kıymeti vardı. Şimdi memur kıymetsiz olmuş. Evlenmek için memura yeteri kadar bir geç, geçim sıkıntı kurtarması lazım. Yoksa el kızı geldi neyle geçinecek?
Hazırlanma sürecine ortak olmamış, bu sürecin sonunun sonuç getirmeyeceğini söyleyerek bu noktada evrensel hukuka dayalı grevle kolektif sözleşme hakkı tanıyan ve işçi, memur, asgari ücretli bütün çalışanların aynı sendika, aynı sendikada örgütlenebildiği parçası olmaktan uzaklaşmaya ve bir daha o masaya oturmamaya çağırıyoruz. Siyasi iktidar kendi yazdığı oyunu yalnız başına oynamalıdır.
Ben öyle derim ben.
Konfederasyonlar
Ne okudun?
Okudum az Kur'an.
Ne okudun ne? Niye?
Öyle.
Niye niye?
Bugün çalışanlar siyasi iktidarın dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasasından kaynaklı yaklaşık
Ne duası ettin nene?
Ha?
Ne duası yaptın?
Dedim bunlar ne ya, bunlar ne kazanıyorlar, ne değiller?
Bunu zam istiyorlar, zam.
E, de, Müslüman değiller.
Evet, Müslümanlar.
E niye kazan?
Sen de dua mı ettin?
Ne? He vallahi.
Ne, ne istedin?
He.
Ne dedin dua ederken?
Onlara daha ettim, onlara şey dedim, ben sana kurban olayım.
Kaç yaşındasın nene?
Müslümandırlar.
Adın ne adın?
Dilber Gül.
Yaşın kaç?
Ha?
Nerelisin?
Ben burada oturuyorum. Kazmalıyım, burada oturuyorum.
Ha, bu anladın mı ne yapıyorlar bunlar?
Ne anlıyorum? Yazım yok, okumağım yok.
Bunlar ne yapıyorlar biliyor musun?
Pere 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 istiyorlar.
Para istiyorlar.
Devletten para istiyorlar. Memur bunlar. Aç aç.
Ben nereden getireyim? Sana kurban olayım. Vallahi olsaydı ben çıkarsaydım vereydim.
Ha.
He vallahi.
Paran olsa verirsin ya.
He vallahi.
Çok mu üzüldün?
He vallahi. Yoksa vallahi kumanım gitmiyor. Ha. He vallahi. Allah size bağışlasın.
Hadi gel.
Allah sizden razı olsun.
Gel gelse git.
Nene gitti.
Evet, şimdi İstiklal Marşımızı okuyoruz. Hep beraber. Korkmasın memur şafaklarda yüzen al sancak. Benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım. Günlerce bu sözde sendikaların ve siyasetçilerin büyük bir nimetmiş gibi anlattığı toplu sözleşme tiyatrosunu izlediniz. Siz hep sustunuz ve beklediniz. Biz, şimdi sıra bizde. Şimdi herkes susacak, siz konuşacaksınız. Bütün haksızlıkları, yüzsüzlükleri, yalancıların suratlarına çarpacaksınız. Mücadelenin öncelikli hedefi kamu görevlilerinin toplu sözleşme, grev ve siyaset haklarını da içeren çağdaş İ L O standartlarında sendikal haklardır. Bu sürede top, toplumumuzun hassasiyetini gö- gözettik, gerginliklerden kaçındık.
Geldi. Bak ne güzel arkadaş.
Abi sizin adınıza, emekliler adına.
Ee, emniyet yetkililerle yaptığımız görüşme sonucu Atatürk Caddesi'ni on on beş dakikalığına bize kapatıyorlar. Halayımızı caddede çekeceğiz.
Alanlar bizim, bizim olacak. Alanlar bizim, bizim olacak.
Biraz bekleyin, yola çıkmayın arkadaşlar. Yolu açalım, biraz bekleyin arkadaşlar.
Hocam çok güzel bir görüntü veriyorsunuz.
Bence de. Birleştik, birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Kemal abi. Birleşe birleşe kazanacağız.
Evet, birlikte kuvvet doğar.